Seni çok özleyeceğiz.
Bağlanmayacaksın kimseye körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin. Yaşarsın çünkü.
Gelmezsen gelme.
Güle güle yıkılsın, ne diyeyim, inşallah yerine güzel bir şey yaparlar.
Elveda.
Kimisinin buluşma yeri olarak kullandığı, kimisinin adres bildirirken kullandığı o bina Kurban Bayramı'nda yıkılıyor. Bakalım Kahramanmaraşlı vatandaşlar son kez sarı bina için veda cümlesi edecek olsa ne söylerdi?
Vallahi pek bir şey söylemek istemezdim sanırım ya. Üzücü, bence üzücü bir şey yani, nasıl saçma bir bina olarak geçse de <laughs> tarihi var en azından. E, alışmıştık derdim sanırım.
Güzel yakışmıştı yani şehrimize. En saçma binaydı ama güle güle yıkılsın, ne diyeyim, inşallah yerine güzel bir şey yaparlar.
Vallahi hiçbir ilgim alakam olmadığı için çok da sorun değil. Yani dünyanın en saçma binası olarak <laughs> elveda.
Yıkılsın, hayırlı olsun diyoruz, ne diyeceğiz?
Ne söylerdin veda?
Güle güle.
Vallahi bu bina Maraş'la özdeşleşmiş bir bina. Daha doğrusu dünyada tek bir bina diyelim. Adres noktasında insanların birbirini bulma noktasında belirlediği bir tespit ettiği adres. Nostalji olarak da düşünülebilir.
Kurtulmuş oluruz der. Türkiye'nin en ucube bir binasıdır. Kurtulmuş oluruz.
Ya Maraş bir saçma binadan vazgeçiyorsa bir şey diyemeyiz. Bağlanmayacaksın kimseye körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin. Yaşarsın çünkü.
Gelen burada buluşuyor yani, bazı şeyler yapıyorlar. Bence çok güzel yapmış belediye yani. Bunu yıkıp daha mantıklı bir yer yapabilirler bence.
Ya gerçekten e, sarı bina e, şeydi, eşsiz bir e, binaydı. O yüzden e, biraz buruk, buruz yani. Üzüldüm aslında ama yani son kez karelerimizi çekiyoruz artık buralarda da.
Daha güzel olur inşallah.
Maraş'ın çok özel bir e, binasıydı. Maalesef yıkılıyor. Yapılacak bir şey yok. Daha iyisi olsun inşallah.
Seni çok özleyeceğiz.
Buranın mimarı kesin Yozgatlıydı. Çünkü ben de Yozgatlıyım, ancak bizden böyle bir şey çıkar.
Hele şükür ya, yemin ederim. Gelmezsen gelme. <laughs> Başka ne diyeyim yani. Böyle bir yapı olamaz ki yani. Giderse daha iyi olur. Yenisini, yerine yenisini yapsınlar, daha iyi olur.
Yozgatlı mı buranın mimarı? <laughs> Ne yapalım? Gençliğimiz geçti, çocukluğumuz geçti. Çok üzüleceğim. <laughs> Ben bayağı duygulandım şu an ya.